Tamam. Tamam bak şimdi. Ee, çalışma var. Bu kim ya? Oğlum dışarıda mısınız?
Dur.
Geldim. Bu değil, bu değil. Ne alacağız? Şuradan.
Daha kötü yapamazdım biliyor musun? Daha kötü yapamazdın. İki nokta üst üste yok. Special Agenda iki. <laughs>
Bu ne? Burada niye konvoy var?
Zen Family sesini geçecek gelin ya.
Hayır, hayır.
Neden?
Hayır. Petroldeyiz kanka şu an.
Bodycam açıyorsan İngilizce konuşacağız değil mi?
Açık şu an bodycam.
Ha, silah ha, silah alırken falan chat'e bir şey yazmak gerekiyormuş. Mitex, balistik bir şeyler falan.
Hayır. O bodycam.
Bunu ben ya
O bodycam'di. Neden?
yazmak zorunda değilim değil mi?
Hmm, hmm, hmm,
Ha, hayır, bodycam alırken yazacaksın ama. Dur. Hmm. Hmm. Armor bu arada giymeyin gerekli olmadıkça.
hmm. İşte.
Aynen.
Abi bir tane dursun üstünde işte ya, ne olacak?
Amacımız çok belli etmemek. Gerçekten.
Tutuklarsam ben nasıl? Şimdi benim görevim varmış ya.
Ben, ben tutuklayacağım. Sen daha log vermediler. Sorun yok.
E beni training'e alacaklar mı? Yoksa sen mi öğreteceksin bana?
Yok.
Erkek gibi yarın öğret.
Ben ben sana
F,
Yarın akşam.
öğreteceğim.
Ha bak iyi
F I B'de training'i almazlar.
almıyorlar mı training'e?
Ya F I B'desin.
Oğlum I D niye değiştirmedik biz? İllegal bir şey yaparsak falan.
Gerek yok.
Forum yemeyek.
Yok.
Yok, show me your I D diyor zaten onlar. Hı. We need to find some.
İşte almadım S S amına koyayım.
Ha.
Bak ama bugün benim logumu açmadılar ki. Yanlış yapmışım galiba. Azorkam'ı benden sonra Azorkam'ı benden sonra atmış.
Hayır.
Kabul edilmiş ama. A C'ye atmış.
Azorka nereye gitti lan?
Fortnite tayfasını sonunda aldım. Billie Eilish'i mi alsam Snoop Dogg'u mu?
Neyi mi alsam neyi neyi neyi?
Snoop Dogg'u mu alsam Fortnite'da diyorum.
on ikide yatılmaz ya.
Billie Eilish mi? Fortnite tayfası aldım. Sonunda bir papelim var. Eminem vardı gitmiş ya.
Ee, bar var. Anne Barbara. Emirhan sen de devam edecek mi? Devreye atmaya.
Kanka ya şimdi illegal bir şey yaparız ikimiz seninle amına koyayım.
Hayır ben biliyorum. Ben çok attım. N G'de de attım. S H P'de de attım.
Ama bana öğretmeniz lazım bir şeyleri.
G'de nasıl devreye attın oğlum?
Tamam ben öğretirim. Ha?
Cidde nasıl devreye attın?
G'de nasıl devreye attın diyorum. N G'de öyle bir şey yok.
<laughs> N G'de
<laughs>
N G'de öyle bir şey yok ki.
var var var.
Yok oğlum, N G'de base'lerinden dışarı çıkamıyorsun, yasak.
Var. Base'inde duruyorsun ve e, helikopterle devreye atıyorsun N G'de. Base'in etrafını
Sonunda Battle Pass'ı aldım.
e, N G base'in etrafında.
He? Kapatıyorum şu an.
Kanka there is an apartment numbers you vehicle bir şeyler dedi amına koyayım.
Hello, hello.
I am Tang.